Sağdan değil mi? Zaten soldan gidilmez, sağdan. El böyle, hadi bakalım.
Ne anne babası ne de dedesi vardı yanında. Üstelik hiç kimseyi tanımıyordu.
Stop.
Benim adım Meryem, soyadım Zeybek. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Sansarak İlköğretim Okulu'na.
Benim adım Abdülkadir. Dördüncü sınıfta okuyorum.
Benim adım Zeynep. Sansarak İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Büyüyünce bilim adamı ol- olmak düşünüyorum.
Çok başarılı bir öğrenci olmayı diliyorum.
Bilim adamı olunca çok bil, ne her şeyi araştıracağım. Dinozorlar, kemiklerini filan, güneşi, gezegenleri, dünyamızı, değişimleri. Bugün gelenler çok beni mutlu etti.
Bugün çok eğlendim sizinle.
Oyun oynadık, çok mutlu oldum.
Hediyeler getirdiler. Onları düzenli bir şekilde kullanmak istiyorum. Hediyeler için teşekkür ederim. Çok güzel şeyler getirmişsiniz.
Hediyeleri verince mutlu oldum. O hediyeleri ihtiyacım olunca ve düzenli kullanacağım.
Bugün gelenler abiler, ablalar için çok teşekkür ederim. Yine bir gün daha gelirseniz çok seviniriz. Büyüyünce ben de onlar gibi okumak isterim. Her yeri gezmek isterim.
Bir sürü bir şeyler öğrenmek isterim. Çalışıp iyi olmak isterim. Yardımsever bir kişiler olmak isterim.
Öncelikle merhaba, ben Sansarak İlköğretim Okulu Müdür Vekili Elif Varlık. İstanbul Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencilerine şimdi, bugün yaptığı katkılardan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hem öğrenciler adına hem burada yaşayan köy halkında, köy halkı adına. Bugün buraya yaptıkları katkı gerçekten inanılmazdı. Eğitime verdikleri destekten dolayı, çocuklar için yaptıkları bütün güzel hediyeler, onlarla vakit geçirmeleri güzel, çok güzel bir davranıştı. Bundan dolayı kesinlikle hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda yardımlarını esirgemeyen arkadaşlara da tek tek teşekkür ediyorum. Hepsine e, öğrencilerim adına sonsuz teşekkürler.